Onun için adamlar karşılar. İslam'a karşı olmalarının sebebi şehvetleridir, nefisleridir, arzularıdır. Geçenlerde gördünüz, Türkiye'nin şu anda en önde gelen Allahsız, ateist, ateist ne demek? Allahsız Yunanca bir kelime. Ateist, Allahsız demek. Allahsız olduğunu resmen iddia, açıkça ifade ve ilan eden, ismini dahi buradan söylemekten tiksindiğim yetmiş beş yaşını geçmiş bir rezil, bir namussuz var. Aziz Nesin. Bu geçenlerde bir televizyon ekranında Çapraz Ateş programında Sivas Belediye Başkanı ile bir konuşması, şahit olanınız var mı? Orada aynen şunu söyledi. Efendim dedi, ben de Sivaslıyım dedi. Bu Allahsız. Geçen dedi Sivas'a gittim dedi. Sivas elden çıkmış dedi. İçki içecek bir yer bulamadım dedi. Sivas mahvolmuş, Sivas ortadan çıkmış dedi. İçki içecek yer bulamadım dedi. Vallahi kulakla duymuşum. Bakın namussuza, şerefsize. Sivas diyor mahvolmuş diyor. Sivas mahvolmuş. Niye? İçki içecek yer yok diyor. Bakın neyi istiyor şerefsiz. Ya niye bu Müslümanlar anlamıyor bu işleri? Yani yeryüzünde şu anda siyasette, ticarette, diyanette, hayatta kafir ile Müslüman belli mi değil mi? Belli ya, niye anlamıyorsunuz ya? Niye anlamıyorlar? Belli. Terörle mücadele yasasını P K K ile savaş yapmak için kanun çıkartırken laikliği o maddenin içine koyanlar kim olduğu belli mi değil mi? Niye Müslümanlar anlamıyor? Bu Allah düşmanları, bu kafirler niye bu maddeyi oraya sokarak Müslümanların hatibini, hocasını da laikliğin belasına çarpmaya, ni bu maddeyi koyan kim ya? Yüzde doksan dokuz Müslüman olan ülkede böyle şey olur mu? Ama oluyor işte. İnsan hakları. Ya adamı güldürmeyin. Amerikalı insan mı ki insan haklarını savunsun? İnsan kılığında hayvan, canavar. Ya öyle öyle şey olur mu hocam? Somali'de Amerika Somali'de insan haklarını korumak için kalıyor. Ümit operasyonuymuş. Barış için oradaymış. Vallahi buna köpekler bile güler bu laflara. Zencilerin haklarını korumak için Amerika Somali'de olur mu ya? Buna aptallık olur. Yani buna inanmak enayilik olur. Ayeti inkar etmek demek olur. Eğer Amerika Somali'deki o siyahların haklarını korumak için orada olsa ayet-i kerime yalan olur. Vallahi yalan olur. Ayet de yalan olmayacağına göre yalan olan hangisidir? Amerika'dır. Biz böyle inanıyoruz.
E canım olur mu işte orada umut, barış, efendim o insanların hakları. Ya bunlara kim inanıyor dünyada? Evvela bakın yani bir kelimeyle meseleyi iptal edelim, çözelim bir, bir kelimeyle. Amerika'da zenciler var mı yok mu? Var. Onların haklarını beyazlar kadar, beyaz ırka mensup olan insanlar kadar Amerika'da zencilerin haklarını Amerika kabul ediyor mu? Etmiyor. Daha kendi ülkesindeki zencilere saygısı olmayan Amerika, Somali'deki zencilerin haklarını korur mu? Gelin de inanın bu aptallığa. E daha ne arıyor orada? Somali'de petrol var, Allah şahit petrol var. Aden körfezinden Somali'ye sıçrayan petrol damarları var. Onu bekliyor hain, onun peşinde. Nerede bir leş varsa onun başında vahşi hayvanlar toplaşmıyor mu? Amerika vahşi hayvandır. Petrol başında bulunuyor. E canım Türkiye'de de çekiç güç var hocam. Kürtlerin hakkını korumak için burada bulunuyormuş. Buna da hayvanlar güler bu iddiaya. Ya Kürtlerin hakkını korumak için Amerika ne işi var çekiç güç Türkiye'de? Neyi bekliyor? Vallahi Şırnak ve Batman petrollerini bekliyor. Bak yeminle söylüyorum. Bunun ispatı hazırım her yerde. Amerika menfaatiyle yaşayan bir şerefsiz bir devlettir. Tarihsiz bir devlettir. Talihsiz bir devlettir. Namussuz bir devlettir. İslam'ın düşmanı bu devlettir. Şu anda yeryüzünde İslam'ın en büyük düşmanı Amerika'dır. Bunu Rabbimiz kendisi ifade ediyor. Amerika'yı dost kabul edenlerin hepsi kafirdir. İslam'a göre söylüyorum ben. Kur'an'a göre söylüyorum. Benim partiyle pırtıyla bir alakam yok. Amerika'yı dost kabul eden bir kişi Müslümansa o andan itibaren vallahi İslam'dan çıkar, kafir olur. Bitti. Bu kadar basittir. İslam'ın düşmanıdır.